Kızın abileri İstanbul'a gelmiş bir iki gün önce. Aylardır şehir şehir arıyorlar. Diyar'ın babasının eli kolu çok uzun. İz peşinde. Şakası yok. Buldukları zaman indirecekler.
Anlıyorum. Biz basbayağı evli sanıyorduk sizi.
Eve geldiğimde Denizlerle karşılaşınca konu komşu da üstüne geldi. Evli sandılar. Kızın durumundan dolayı bir şey de diyemedim. Öyle kaldı.
Hay Allah. Peki ne yapacaksın? İlelebet evli rolü yapmayacaksın herhalde.
Onlar gidecekler zaten. Yurt dışına çıkmayı planlıyorlar. 3-5 aya doğum da olacak. Yaşı da tutacak Diyar'ın. Keza Serdem'in de.
Anlıyorum. Peki ne yapabilirim senin için?
Ben de bunu sormak istedim. Yaş büyütme için başvurulsa hemen karar çıkar mı?
Her isteyen yaş büyütemiyor Mirat. Üstelik birkaç ay içinde de zaten reşit olacaklar. Dava da o zaman anca biter. Hem kendi başlarına davayı açamazlar. Ebeveynleri onları temsilen vekalet vermeli.
Peki bu durumdaki gençler için devletten koruma falan talep edilebiliyor mu?
Hiç bilmiyorum inan. Sanmıyorum da. Ölümle tehdit varsa savcılığa başvurup koruma talep edebilirsin. Ya da uzaklaştırma kararı alabilirsin ama.
Kanıt falan yok buna dair. Sadece çocukların iddiasına dayanarak verirler mi böyle bir karar?
Zor.
Verseler bile yerleri belli olacak en başta. 7/24 koruma diye bir şey de yok. Adamların gözü dönmüş. Okuyoruz zaten baksana. Töre namus cinayeti.
Bu konuda söylenecek çok şey var da neyse. Şu durumda en iyi çözüm birkaç ay sonra yurt dışına çıkmalarını sağlamak.
Tabii turist vizesiyle gidip oradan sığınma talebinde bulunmaları lazım.
Almanya'ya giderlerse oğlum orada. Mühendis. Her türlü yardım yapar.
Sağ ol Nejat.
Hiçbir şey yapamadım ki.
Ha, aramızda hepsi ama. Hülya falan.
Asla. Bana güvenebilirsin.
Güveniyorum zaten.